Okey, burada hepimizin bildiği İngiltere'deki bütün süpermarketler var. Ve diyorlar ki en ucuzundan en pahalısına alabileceğiniz. Yani Waitrose ile Aldi arasında yüz seksen beş ile iki yüz kırk lira arasında iyi bir fark var. Yani altmış pound gibi bir fark var, az buz değil. Ama Waitrose'da aldığınız bazı ürünlerin de kalitesini Aldi'ninkiyle, Lidl'ınkiyle, Asda ile, Tesco ile kıyaslamanızın çok doğru olduğunu sanmıyorum. Bazı ürünlerin, her ürün, bazı şeylerde yapabilecek bir şeyiniz yok. Peki bir şey daha sormak lazım. Bizim Türk marketlerinde en ucuzu hangisi? Nereden biliyoruz? En çok çeşidin olduğu hangisi? Niye böyle bir marketin çalışması bizim kendi içimizde yapılmaz? Niye biz kendi markalarımızı yaratıp niye daha çok potansiyel müşteri yaratmaya çalışmayız? Bazıları diyecekler işte tek şubeleri var bilmem ne ıvır zıvır. Ayrı bir mevzu. Ama yavaş yavaş bizler de bunlara adım atabiliriz. İngiltere'de iki şubesi, üç şubesi, beş şubesi olan, on şubesi olan süpermarketlerimiz var. Niye işlerinde en ucuzu budur ya da en çok çeşidin olduğu budur? Ya da bulgur almak istiyorsanız A şirketi, zeytinyağı almak istiyorsanız B şirketi, atıyorum domates, domates o, onlarda bir, belki farklılık olabilir ama zeytin, Marmara Birliği'nin zeytini almak istiyorsanız şurası, ben ne bileyim atıyorum kafadan Pınar peynir almak istiyorsanız burası en ucuzdur diyebileceğimiz bir liste oluşturamıyoruz, bir çalışma yapamıyoruz. Esasında çok büyük sebepleri var da sponsorlar bulmak gerekir değil mi? Bunda en büyük sponsorluğu esasında süpermarketler olacak. Bizimkiler de para harcamazlar. Neyse, önemli değil ama aklımızda olsun. Bizim de böyle bir talebimiz olsun. Kardeşim bize bunu gösterin. Bana göstermesin kimse. A firması bugün offer yapıyormuş. Gelin bizden alın. Abi ben yani yok o. Hepinizin aklında Aldi ile Lidl ucuzdur. Az da Tesco idare eder. Waitrose ve şey Marks and Spencer en pahalıdır şeklinde bir imaj var kafamızda. Türk marketlerinde de bunu yaratmamız lazım. A firması, evet abi bunlar bulguru her zaman en ucuza satarlar. B firması, abi bunlar zeytini en ucuza satarlar. C firması, zeytinyağı bunlar da ucuzdur. Bunlar da hellim ucuzdur. Bunların hellimi en kalitelisidir. Bunların bilemedim fasulye mükemmeldir. Ucuzdur. Ya ya da buraya girdiğin zaman her şey var abi diyebildiğimiz, simgeleştirebildiğimiz marka yaratmamız lazım ki İngilizlere de satabilelim, kendimizle de gurur duyalım, bu ülkeye de bir, bir faydamız olabilsin. Yapabilir miyiz?
Yaparız da. Biraz çalışma ister. Biraz emek ister. Biraz da bazılarının para harcaması gerekir. Reklama harcadıklarını böyle bir şeyleri harcamaya kalksalar uzun dönemde çok daha fazla para kazanacaklarını öğretebilmek gerekiyor iş adamlarımıza ama. Değil mi? Mesela böyle bir çalışmaları yapmaya başladığınız zaman bakın bunu paylaşan kaç kişi var? Aldi, Waitrose reklam mı yapıyor? Hayır. Ama bunu sunuyorlar ve herkes bunları paylaşıyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Birdenbire yüzlerce kişi bunu görmeye, binlerce kişi bunu görmeye başladığı zaman Waitrose pahalıymış diyor. Adam kendini nerede konumlandıracağını çok iyi biliyor. Aldi, ben Aldi'de görünmek istemiyorum diyor adam. Ya da Tesco, Morrison, Sainsbury. Değil mi? Konumlandırıyorsunuz kendinizi aynı zamanda. Bunları unutmayın. Bunlar uzun dönemli, çok karlı yatırımlardır. Reklam size üç gün fayda sağlar. Hatta bir gün. Aklında tutmaz hiç kimse pirincin size ne kadar olduğu. Pirinç sizde ucuz diye gelmezler. Ama bunu dükkan sahiplerine nasıl anlatabiliriz? Başka bir dünya. Neyse, neşeniz bol olsun. Ama aklınızda da olsun. İyi bakın. Kendinize de, bütçenize de, hayatınıza da.